Merhaba, ben Logo Netsis Ürün Yönetim Ekibinden Dilek Dilaver. Bu videoda dokuz sıfır elli sürümde desteklemiş olduğumuz siparişten irsaliye fatura oluşturma özelliğinden bahsediyor olacağım. Yeni desteklemiş olduğumuz bu özellikle beraber artık müşteri siparişlerinden topluca irsaliye ya da fatura oluşturma işlemlerini ya da satıcı siparişlerinden topluca irsaliye ya da fatura oluşturma işlemlerini yapabileceksiniz. Bildiğiniz üzere daha önceki sürümlerimizde alış irsaliyelerini ya da satış irsaliyelerini toplu faturalandırma işlemlerini gerçekleştirebiliyordunuz. Artık bu yeni sürümle beraber yine fatura modülü içerisinde yer alacak olan müşteri siparişlerini toplu fatura oluşturma ya da toplu irsaliye oluşturma işlemlerini ya da satış siparişlerini toplu faturalandırma ya da toplu irsaliye oluşturma işlemlerini yapabiliyor olacaksınız. Ee, bahsettiğim ilgili ekranlara fatura modülünde kayıt altından erişebilirsiniz. Ee, buraya eklenen yeni dört tane ekran göreceksiniz. Bunlar müşteri siparişlerini toplu irsaliye oluşturma, müşteri siparişlerini toplu faturalama, satıcı siparişlerini toplu faturalama ve satıcı siparişlerini toplu irsaliye oluşturma ekranları olacaktır. Ee, bir örnek üzerinden sürecimizi ilerletecek olursak, örneğin müşteri siparişlerini toplu irsaliye oluşturma ekranına gelelim. Ee, bu ekranı ilk açtığınız zaman sipariş kısıtları bölümünü göreceksiniz. Bu sipariş kısıtları bölümünde eğer ki siparişlerine dair, siparişlerinize dair bir kısıt vermek istiyorsanız buradan isterseniz cari kod kısıtı verebilirsiniz. Burada üç nokta rehberine bastığınız zaman cari rehberinizi burada çoklu olarak cari kod seçimlerini gerçekleştirebiliyorsunuz. Aynı zamanda sipariş tarihi aralığından da hangi tarih aralığına düşen siparişleriniz için e, toplu irsaliye oluşturma ya da faturalandırma işlemi yapacaksanız e, bu tarih aralığını belirleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda rehber bölümünden sipariş numarası kısıtlarını e, yine verebiliyorsunuz. E, dilerseniz koşul koduna, presiyel koduna göre, proje kodu ya da özel kod bir, kod iki bilgilerine göre ya da açıklama veyahut da şube bilgisine göre yine kısıtlamalar getirebilmektesiniz. E, eğer ki e-fatura, e-irsaliye carileri için bir e, kısıtlama yapmak isterseniz de e-irsaliye carileri getirilsin ya da fatura ekranlarında e-fatura carileri getirilsin e, parametresini işaretlediğiniz takdirde e, bu kısıta uygun olan cariler için girilmiş olan siparişler karşınıza gelecektir.
Burada yapılan diğer bir e, özellik ise sıralama kriteri. E, dilerseniz buradaki sıralama için siz kendiniz e, belirli kısıtlar verebilirsiniz ya da kısıt bölümünden de başka saha isimli sahalar için kısıtlamalar yapabilirsiniz. E, kısıt bölümünde e, nasıl bir e, çalışma yapacağınızı, hangi alanlarda hangi değerleri alacağını belirleyerek kısıtlamasını yapabilirsiniz. Sıralama bölümünde ise e, müşteri siparişleriniz ya da satıcı siparişleriniz fatura ya da irsaliye dönüşürken e, bu siparişleri e, ne tür bir sıralamaya sokmak istiyorsunuz? E, bunu buradan dilerseniz manuel olarak verebilirsiniz. E, dilerseniz siparişlerinizi açıklamalarına göre, e, döviz tiplerine göre, B form bilgilerine göre e, ya da buradaki proje kodu bilgilerine göre e, sıralandırmasını manuel olarak sağlayabilirsiniz. Buradaki sıralama bölümünde herhangi bir şey seçmediğiniz zaman program kendi varsaydığı şekilde e, müşteri siparişleriniz ya da satıcı siparişleriniz sıralamasını gerçekleştiriyor olacaktır. E, burada yapmış olduğunuz sıralamaya göre de program otomatikman fatura kırılımını bu sıralamaya göre gerçekleştirecektir. E, ikinci sekme yani oluşacak belge bilgileri bölümüne geçtiğimiz zaman da ise burada da e, ilgili siparişlerin e, fatura ya da irsaliye dönüştürdüğünüz zaman hangi bilgilerle yeni belgeniz oluşacaksa e, bunu belirtiyorsunuz. E, buradaki birçok alan e, toplu irsaliye, e, irsaliyeden toplu fatura oluşturma e, ekranlarındaki e, desteklediğimiz özelliklerle benzemektedir. Yine burada oluşacak olan belge bilgilerinizde e, oluşacak olan belgenin irsaliye ya da fatura numarasını girebiliyorsunuz. E, ilgili tarih bilgilerini girebilirsiniz. Oluşacak olan belgenin açık bir belge mi, kapalı mı, iade tipli bir belge mi olup olmadığını seçebilirsiniz. Ee, yine burada bir resmi belge numarası ya da istisna kodu ataması yapılacaksa bunları belirtebiliyorsunuz. Ee, kırılım esnasında da e, neye göre, hangi e, bilgiye göre faturalarınız, e, siparişinizde kırılım olacaksa yine irsale kırılımı ya da fatura kırılımı bölümlerinde de bunu belirtebiliyorsunuz. Yani sıralama yaparken sipariş numarasına göre mi e, yeni belgeler oluşacak, işte teslim cari kodu bilgisine göre mi oluşacak, açıklama cari kod bilgisine göre oluşacak, e, bunları belirtebilirsiniz. E, yine oluşacak olan belgelerinizde bir tevkifat bilgisi olacaksa, sipariş üzerinizde bir tevkifat bilgisi varsa ve yeni oluşacak olan belgeye bu tevkifat bilgisinin taşınmasını istiyorsanız yine tevkifat hesaplama şeklinden e, bunları belirleyebilirsiniz ya da hesaplanmasını istemezseniz de hesaplanmasını seçeneğiyle tevkifatların hesaplanmasını engelleyebiliyorsunuz. E, faturalandırılmayacak kısımda ise oluşacak olan irsaliyeniz eğer ki faturaya dönüşmeyecek olan bir irsaliye ise faturalandırılmayacak e, parametresini işaretlediğiniz takdirde ilgili irsaliye üzerinde faturalandırılmayacaktır parametresi işaretlenecek ve e, fatura oluşturma ekranlarında ilgili irsaliye karşınıza gelmeyecektir.
E, birleştirme seçenekleri bölümünde ise e, birden fazla birleştirme seçeneğimiz mevcut. Bunlar e, irsaliyeleri toplu faturalama ekranlarında da mevcuttu. E, siz e, hangi özellikleri kullanıyorsanız, yani örneğin proje kodu, e, P S R kodu uygulamalarınız, koşul kodu uygulamalarınız açıksa bu birleştirme seçeneklerinizi e, o vakit kullanabiliyorsunuz. Bu birleştirme seçeneklerinin aktif olabilmesi için öncelikle siparişler birleştirsin parametresini işaretlemeniz gerekiyor. Bu parametreyi işaretlediğinizde aktif olarak kullanmış olduğunuz uygulamalara göre e, birleştirme seçenekleri karşınıza gelecektir. Eğer ki programda P S R ya da proje kodu uygulamalarınız e, kullanılmıyorsa bu iki parametre e, karşınıza pasif olarak gelecektir. Siparişlerinizi e, hangi bilgilere göre birleştirmek istiyorsanız buradan parametrelerini seçerek birleştirme işlemlerini gerçekleştirebiliyorsunuz. E, örneğin e, siparişlerinizin teslim carileri birbirinden farklıysa ancak bunları tek bir faturaya dönüştürmek istiyorsanız ya da irsaliyeye, bu durumda teslim carisi farklı olan siparişler birleştirilsin seçeneğini kullanmanız gerekmektedir. Ee, eğer ki koşul kodu farklıysa siparişinizi ve bunların tek bir belge olmasını istiyorsanız yine koşul kodu farklı olan siparişler birleştirilsin seçeneğini kullanabilirsiniz. Ee, farklı P S R kodlarından tek bir belge oluşmasını istiyorsanız yine P S R kodu farklı olan siparişler birleştirilsin parametresini kullanmanız gerekecektir. Farklı proje koduna sahip olan siparişlerinizden tek bir belge oluşacaksa bu sefer de proje kodu farklı olan siparişler birleştirsin seçeneğini işaretlemeniz gerekecek. Ve açıklaması farklı olan siparişler birleştirsin parametresinde ise siparişlerinizin üst bilgilerine yer alan açıklama kısmında farklı bilgiler varsa ve bunların tek bir belge oluşturması isteniyorsa bu tür siparişlerin o, o vakit açıklaması farklı olan siparişler birleştirsin parametresini işaretliyor olmanız gerekecektir. Eğer ki oluşacak olan belgelerinizde oluşacak olan belgeyi tek tek onaylamayı istiyorsanız irsaliler ya da faturalar tek tek onaylansın parametresini işaretlemeniz yeterli olacak. Basım almak isterseniz yine aynı anda yeni oluşacak belgelerin basımlarını alabilirsiniz. Bu basımı alırken farklı dizayn kodlarına göre e, işlemler yapacaksanız ve dizaynların sorulmasını istiyorsanız bu parametreyi kullanmamanız lazım. Ancak tek bir dizayn üzerinden bütün belgeler basılacaksa her bir e, belge için dizayn sorulmaması için bu parametreyi kullanabilirsiniz. E, işlemler tamamlandığında oluşan belgeler ekrana gelsin istiyorsanız e, işlem sonucunda irsaller açılsın ya da faturalar açılsın seçeneğini kullanabilirsiniz. E, yine bir e, satıcı siparişinden alış faturası, alış irsaliyesi oluşturuyorsanız ve B formu girişi olacaksa B formu parametresini kullanmanız yeterli olacaktır.
E, oluşturacağınız belgeler esnasında dövizli bilgiler varsa ve bunların e, döviz kurlarının güncellenmesini istiyorsanız hangi döviz kuruna göre güncelleyeceğini belirleyebileceğiniz gibi isterseniz döviz kurlarının güncellenmesini de engelleyebilirsiniz. E, oluşacak olan belgeye farklı bir açıklama oluşturarak girerek oluşmasını istiyorsanız, örneğin üst bilgilerde e, siparişlerinizin her birinde farklı açıklamalar vardı. Tek bir belge oluşturacaksınız ve açıklaması farklı olan siparişler birleştirilsin seçeneğini işaretlediniz. E, ve oluşacak olan belgeye de yeni bir açıklama gireceksiniz. Bu durumda irsali açıklama bölümünden e, buraya girmiş olduğunuz açıklama e, yeni oluşacak belgenin üst bilgilerinde yer alan açıklama alanına yazacaktır. E, eğer ki müşteri siparişinden bir e, irsali oluşturma işlemi yapıyorsanız ve bu bir e-irsali olacaksa e-irsaliye parametresini işaretleyerek ilgili e, irsaliyenin, satış irsaliyesinin e-irsaliye olduğunu belirleyebilir ve e-irsaliye ek bilgi giriş ekranından da çift tıklayarak e, ilgili bilgilerin girişlerini sağlayabilirsiniz. E, yine eğer ki e, bir transit irsali oluşturacaksanız, yani e, alış irsaliyesinden bir satış irsaliyesi oluşacaksa bu durumda transit irsaliye parametresini kullanabiliyorsunuz. Bu özellik sadece satış siparişlerinden toplu irsaliye oluşturma işlemi esnasında aktif hale gelmekte. E, program satıcı siparişini alış irsaliyesine çevirdiğinde aynı zamanda da e, bu parametreyi dikkate alarak alış irsaliyesinden satış irsaliyesini de oluşturacaktır. E, bu transit irsali özelliğinin kullanabilmesi için de alış faturası parametrelerinde irsaliye kaydında otomatik çıkış irsaliye kaydı yapılsın e, parametresinin işaretli olması gerekiyor. Bu parametre işaretli olduğu takdirde e, transit irsaliye parametresini alış e, irsaliyesinden satış irsaliyesi oluştururken kullanabilirsiniz. Şimdi süreci bir e, örnek üzerinden anlatacak olursak, öncelikle sipariş kısıtları bölümüne gelip e, istersek buradan bir e, kısıt verebiliyorduk. E, sipariş tipi yurt içi ya da yurt dışı ya da cari bilgisine göre herhangi bir kısıt vermiş olmayalım. E, oluşacak belge bilgilerinde e, yeni oluşacak olan satış irsaliyelerinin hangi seriden oluşacaksa e, buna giriş yapabiliyoruz. E, örneğin ben e-irsaliye olarak bunların oluşturulmasını istediğim için e-irsaliye serisinden oluşturacağım. Resmi belge numarası otomatikman program tarafından atandı. E, aynı zamanda e, sipariş kısıtları bölümünde de aslında sıralama e, ekranından proje koduna göre e, sıralama vermek istiyorum. E, buradan proje kodu seçimini gerçekleştirelim.
Yani program benim burada vermiş olduğum sıralama kriterine dikkate alacak ve müşteri siparişlerini bu kritere göre sıralandıracak. Bu durumda oluşacak belge bilgileri bölümündeki e, irsalileme kırılımı ya da faturalama kırılımı kısmı aktif olmayacaktır. E, vermiş olduğumuz manuel sıralama kriteri dikkate alınacaktır. Oluşacak olan e, irsaliye bilgisinde e-irsaliye olarak oluşsun. E, basımını almayalım. Aynı zamanda eğer ki benim farklı e, P S R kodlarım, proje kodlarım varsa bunlara göre birleştirmesini e, istiyor olalım. Siparişler birleştirilsin seçeneğinde koşul kodu, P S R kodu ve proje kodu farklı olan siparişler birleştirilsin diyorum. Oluşacak olan belge bilgilerini belirledikten sonra artık sipariş listesi kısmına geçebiliyoruz. Diğer türlü bu alan aktif hale gelmiyor. Ben sipariş listesini aldığım zaman bir de bir tarih kısıtı verelim ilk başta. Örneğin on Eylül sonrasındaki siparişler dikkate alınsın. Sipariş listesine geldim ve karşımda üç tane müşteri siparişim bulunmakta. Bunların iki tanesi açık tipli müşteri siparişi, bir tanesi ithalat ihracat tipinde ve ihraç kayıtlı irsaliye. İncelediğimiz zaman özel kod birleri farklı, koşul kodları aynı. P S R kodlarına baktığımızda ise M iki yüz yetmiş bir numaralı siparişin P S R kodu bir, proje kodu bir. M iki yüz altmış dokuz e, siparişin P S R kodu S B bir ve proje kodu B sıfır. E, yine e, M iki yüz yetmiş siparişin e, P S R kodu S B bir ve proje kodu B. E, birleştirme seçeneklerini eğer ki işaretlememiş olsaydık program kırılımı e, müşteri siparişine göre yapacağından aslında proje kodlarını birleştirmeyecekti. Ancak ben birleştirilsin seçeneğini kullandığımdan dolayı programın yapması gereken e, P S R kodu ve proje kodu birbirinden farklı olan ancak aynı türdeki siparişlerin birleştirilmesi. Yani bu durumda açık tipindeki iki siparişten tek fatura ve ithalat ihracat tipindeki siparişten de tek bir fatura oluşturmasını program tarafından bekliyorum. Burada tümünü seç ya da tümünü kaldır gene butonlarını kullanabiliyorsunuz. Hangi siparişleri seçeceksek bunun belirledikten sonra belgeleri oluştur dediğimiz zaman program seçmiş olduğumuz kriterlere göre yeni belgeleri oluşturacaktır. Az önce bahsettiğim gibi işlem sonucunda iki tane irsalemiz oluştu. Bunlardan bir tanesi açık tipli bir irsaliye. P S R kodu S B bir ve proje kodu B sıfır sıfır olacak şekilde. Yine e, ikinci bir irsaliye ise ithal ihracat tipindeki ihraç kayıtlı irsaliyemiz olarak oluşturuldu. E, işlem sonucunda da yine grid ekrandan oluşan e, belgelerinizin listesini e, görebiliyorsunuz.
Dilerseniz bunları Excel'e de gönderebilirsiniz. Bu ekran üzerinden, yani müşteri siparişinden satıcı irsaliyesi oluşturduğunuz zaman e, ithalat, ihracat tipindeki irsalilerinizi e, oluşturabiliyorsunuz toplu bir şekilde. Ancak, ancak faturalama kısmında e, ithalat, e, ihracat süreçleriniz e, irsaliyeye bağlı olduğu için ihraç kayıtlı olan e, ihracat tipleriniz dışındaki bütün ihracatlarınız için toplu faturalama yapamıyorsunuz. Yani siparişten toplu faturalamayı e, yurt dışı belgelerinde sadece ihraç kayıtlı satış faturası oluştururken kullanabilirsiniz. Ancak diğer ihracat belgelerinizde muhakkak irsaliyeye bağlantılı olarak e, ihracat faturalarınızı oluşturmanız gerekecektir. Bu belirtmiş olduğum kısıtlama e, siparişten irsaliye oluşturma kısmında geçerli değil. Burada her türlü yurt dışı ya da yurt içi siparişlerinizin e, ihracat irsaliyesini oluşturabiliyorsunuz. E, süreci müşteri siparişlerinden yönetebileceğiniz gibi satışçı siparişlerinden de yine aynı şekilde e, toplu faturalama ya da toplu irsaliye oluşturma e, işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Yine buralardaki sipariş kısıtları, oluşacak belge bilgileri e, aynı. Sadece e, ilk başta bahsettiğim gibi trans irsaliye seçeneği sadece satıcı siparişten toplu irsaliye oluşturma ekranında aktif olarak gelmekte. Örneğin e, satıcı siparişinden toplu faturalama ekranında ilgili parametreyi pasif olarak göreceksiniz. E, yine e, başlıklarda farklılıklar görüyor olacaksınız. Onun dışındaki bütün e, kısıtlamalar, e, oluşacak belge bilgileri, özellikleri, sipariş listeleri ve süreç e, hem satıcı siparişinden toplu irsaliye ya da toplu faturalamalarda aynı olacak e, ya da müşteri siparişinden ilerleyen süreçte de yine aynı şekilde kullanabiliyor olacaksınız. E, yapılan bu geliştirmeyle beraber artık e, tüm sipariş süreçlerinizi e, daha rahat bir şekilde yönetebileceksiniz. İrsallerinizi ve faturalarınızı çok daha hızlı bir şekilde oluşturabileceksiniz. Teşekkürler.